Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütsüz, yumurtasız, alerjik bir kek tarifi paylaşacağım. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, karıştırma kabıma önce 1 su bardağı rendelenmiş havuç alıyorum. Ardından 2 çay kaşığı tarçın ekliyorum üzerine. Ve çok az şöyle bir tatlı kaşığı kadar da un serpip biraz harmanlıyorum. Ardından 1 su bardağı şekeri ve 1 su bardağı sıvı yağı ilave ediyorum. Bunları da biraz karıştırdıktan sonra 1 su bardağı un ilave ediyorum. Bu arada kabartma tozu ve vanilyayı daha öncesinde unun içine karıştırmıştım. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra maden suyunu ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu tarifte tek ilginç nokta yumurta ve süt olmaması değil. Aynı zamanda fark ettiyseniz hiç çırpma teli ya da karıştırıcı kullanmıyorum. Sonra da geriye kalan 1,5 su bardağı unu ekliyorum. Unu da ekledikten sonra bu şekilde fazla çırpmadan, çok sert hareketler yapmadan ağır ağır karıştırıyorum. Karışımın geldiği kıvamı şöyle bir göstereyim. Bu ölçüler için küçük borcam tepsi kullanıyorum. Çünkü normal kekten farklı, içinde yumurta yok, süt yok. Tabii bu sebeple kabarması da diğer keklere göre farklı olacak. Çok fazla kabarmasını beklemeyin ama tadı inanılmaz. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırına veriyorum. Yaklaşık 45 dakikada pişiyor kekim. Çok da güzel oluyor. O şekerler nasıl eridi, çırpmadan bu iş nasıl oldu diye merak ediyorsanız bence bir deneyin tarifi derim. Çok da lezzetli oldu. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.